Merhaba. Aslında bir kelimemiz var ama bir kelimenin <laughs> altındaki şeyleri de öğretmek istiyorum. Yani geldiği yerleri. Boast. Boast about someone. Biriyle iftihar etmek. İkincisi övünmek. Üçüncü anlamı gururlanmak. Hadi gelin bir cümle yapalım. I always boast about filenin sultanları. Yani the sultans of the net. Filenin sultanlarıyla iftihar ediyorum diyebiliriz. Hocam 12 dev adam da var. Onu da söyleyelim. I always boast about 12 giant men. Her zaman 12 dev adamla gurur duyuyorum, gururlanıyorum diye söyleyebiliriz.
Don't boast, Draco.
Ama övünülecek bir yanı yok. Herhangi bir şey anlatıyor birisi. Onu zaman nasıl dersiniz? There is not much to boast about. Ya ne konuşup duruyorsun? Why are you talking? Okay, there is not much to boast about. Övünecek bir yanı yok. Peki iyi bir iş değil demek anlattı.
Yes, but you boast about killing dragons.
Peki övünen insana ne deriz biz? Boastful. Yani kendi kendine övünen. Biraz kendini beğenmiş oluyor. Peki boastfully böbürlenerek bir şeyi söylemek anlamına geliyor. Hadi gelin ikisini bir cümlede kullanalım. He is a boastful man. Çok övünen bir adam. He always talks boastfully. Hep övünerek konuşur diye cümle kurabiliriz.
A boastful fool.
Now you make a sentence.